Herkese merhaba arkadaşlar, ben Martu. Bugün size dörtlü video serimizden, iki yüz elli abone dörtlü video serimizden ikinci videomuza hoş geldiniz. Dün bir tane çekecektim ama çekemedim. Şimdi e, en son attığım videonun altına yorumlara şöyle girelim. Yorumlara yazmıştım. Kimlerin kanalını tanıtayım. beş kanal tanıtacaktım ama çok az geldiği için üç, üç kanal tanıtacağım. Şimdi ilk kanalımızın tanıtımına geçelim. Şuraya en son yazmıştım. Dijikay. Dijikay'ı ben seviyorum. Güzel şeyler yapıyor. Setleri efsane, güzel. İlk Ninja Touring Car, sonra yavaş yavaş büyük setler, sonra ilerlemiş, kendi yaptığı bounty'si, benim gibi o da kendine bounty yapmış. Ondan sonra Nerf alanı genişletmiş, oyun oyun. Bayağı oyunları falan tanıtmış. Lego Ninjago'nun oyunu bile var arasında. Güzel bir kanal. Hatta en sonki şeyine girelim, videosuna. Şey, yeni sezonun introsunu yapmış. Beğenelim. Güzel olmuş çünkü. Hatta altına da yorum yapmıştım ben. Tam. Nerede o? Şu yorum benim. Güzel videolar çekiyor. Beğendiğim bir kanal. Hatta o kadar çok beğenmiştim ki bir tane çekiliş kanal tanıtımı part bir mi? Çekilişte. Şu çekilişte sanırım benim adımı da yazmış. Buydu galiba. Buydu. Bunu da beğenelim. Bu kanalda benim adımı bir tane çekilişte benim adımı yazmıştı. Çok mutlu olmuştum. Çekmemişti ama mutlu olmuştum yine de düşündüğü için. Teşekkürler. Güzel bir kanal. Abone olalım. Şimdi ikinci kanalımıza geçelim. Legocu. Legocu'ya da abone oldum. Güzel videoları var. J Stop Motion yapmış mesela. Büyük ihtimalle tahmin ettiğim gibi yapmış. Tam izleyemedim ben. Ama stop motion programı bende de var. Ben zemin almayı planlıyorum artık. Zemine, zemin dönemine yavaş yavaş geçmeyi planlıyorum ama zeminin arka planı için şey yapmam, böyle biraz parça almak istiyorum ama parça alacak kadar e, ucuz set yok. Üçünden çok parça çıkacak ama ucuz set yok. Burada da büyük ihtimalle C'yi şey yapmış. Tam izleyemedim bunu. Sonra o da sezonlar yapmış. Lego Ninjago bölüm bir. Bölüm iki. Ertesi sabah güzel. Sonra Lego Ninjago Movie. Çok kalmadı bu setlerden diyebiliyorum ben. Artık yeni setler hep Master of Spinjitzu setleri geliyor sanıyorum.
Zeyn'le Kay, bunları ben eskiden çok seviyordum ama daha sezon on üç bebekleri yoktu. Güzel videolar var. Zayn'in helikopteriyle bounty yapmış o da, beğenelim. Evet, üçüncü kanalımız tam gelmedi ama yeni açmış olduğu bir kanal. Ee, nerede? Efsane Figürler isimli kanal. Daha bir video atmış. Yorumları kapalı işte. Size yorumlar kapalı. Allah, kamera düşüyormuş. Son anda kurtardım. Şunu bir sabitleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar başlattım. Ben bunu bu arada bilgisayardan mecburen çekiyorum. Çünkü telefondan çekince hata oluşuyor. Yapamıyorum. Mobizen ne varsa indirdim, olmuyor. Hatta az kalsın virüs bulaşıyordu. O yüzden mecburen bilgisayardan çekiyorum. Size yorumlar kapalı dediğim olay bu. YouTube değişik bir şey getirmiş işte. Ne güzel, eskiden hep açıktı. Hiç beğeni olmamış. Çok da abonesi yok. Arkadaşa abone olalım. Ee, yeni bir kanal. Galiba eski kanal da vardı. Çünkü benim şu videonun yorumunun altına yeni kanal açtım. Ha, Instagram'ın bu arada yine aynı kanal sormuş. Efsane Figürler. Aynısı. Şeyin adı, kanalın adıyla aynı. Ha, burada yeni bir kanal açtım. Tanıtır mısın demiş. Büyük ihtimalle yeni kanal, daha önce de bir kanal vardı. Kapanmıştır belki. Numarasına kadar yazıyor, set güzel. Çekme alanı güzel. Beğendim. Yorumlar açık olsa yorumları da yazacağım. Stickerları. Size kötü bir şey anlatayım mı arkadaşlar? Ben bunun stickerlarını çıkmıştı, almıştım. Yedek stickerlar çıktı diye çok mutlu olmuştum. Kaybettim. Nasıl olduysa bir yerde saklıyordum. Ertesi gün baktım kaybolmuş. Çok sinirlendim. Aradım, durdum. Olmadı ama. Şu profili, profil resmi, resmini düzenlemek istiyorum arkadaşlar ama şöyle profil resimleri var. üç tanesini çok beğendim. Göstereceğim size. Daha önceden olan profil fotoğrafları. Bir tanesi, şunu çok seviyorum. Şu bir olsun arkadaşlar. En yukarıdaki. İkinci olarak ikinci olarak da şu. Üçüncü olarak da bu aynısı. Büyük ihtimalle bir seçersiniz. İnşallah onu seçersiniz. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. üç kanal tanıttım. Hepsi de birbirinden güzel kanallar. Üçüne de aboneyim. Abone olmuş muydum efsane figürlere? Bir dakika. Video özel abone olayım dedim de. Olmuş muyum? Ha, olmamışım daha. Video özel abone olacağız dedik, unuttuk. Olduk abone. Daha ilk bir videosu var ama güzel video. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.